Direnişimiz sürüyor. yedi aylık örgütlenmenin arkasında yetmiş yedi gündür süren fiili bir direnişimiz var. Direnişin sebebi şu zaten, işçiler anayasal hakkını kullandı diye e, işveren tarafından işten atıldılar. yirmi üç tanesi sıfır dört koddan atıldı. Geri kalan elli dört tanesi de yirmi dokuz koddan atıldı. Ve işverenin hak kural tanımaz tavrı hala devam, he, hala devam ediyor. İşverenin e, bu iş yargıya intikal etti, işe ya da davalar açıldı, yargıya intikal etti deyip işi baştan savması, başından atması hem etik değil, ahlaki değil. Çünkü şunun için değil, İnsanları haksız yere bir yakıştırmayla kod yirmi dokuzdan işten atıp arkasına e, ya, adaletin kestiği parmak acımaz, yargı bunun kararını verecek denmesi yapılmış olan bir hukuksuzluğu e, yasallaştırmaya çalışmaktan başka hiçbir şey değildir. İkincisi de şudur, zaten e, kod yirmi dokuzdan işçi çıkarımları şu an işverenler tarafından fırsat olarak kullanılıyor. İşveren sendikal örgütlenmelerin ya da işine gelmeyen, sevmediği işçileri yirmi dokuzdan çıkarak, çıkararak fişliyor. Ee, ve ömür boyu bu sicilde işlendiği için farklı iş yerlerin, başka iş yerlerinde iş başvurularında ciddi anlamda biz işçilerin karşısına problem olarak çıkıyor. Ee, kar demedik, kış demedik, yetmiş yedi gündür yetmiş yedi gündür direndik. Direnmeye de devam edeceğiz. Şimdi e, birileri kafalarını kuma soktu. İşçinin bu feryadına, işçinin bu haklı talebine, işçinin bu e, alın terine dönüp bakmaz bir tavır sergiliyor. E, o yüzden e, C H P'nin şu an dün itibariyle açlık grevi başlatıldı. C H P'nin Çorum il binasında olmamızın sebebi de şu: bu açlık grevi kararı işçilerimiz tarafından alınmıştır. Biz de sendika olarak bu işin arkasındayız. Şu an yedi kişiyle başladık bu açlık grevine. Ve şunu istiyoruz, şunu net söylüyoruz. Hani kimseden şunu duymak istemiyoruz. İşveren de bizim, işçi de bizim. Ya da işte bizler fabrika önündeyken gelip de bizi orada idare eder ya da üstünden e, örtbas edilecek bir şekilde ben sadece geldim noktasında davranmasını istemiyoruz. Biz şunu istiyoruz. İşçinin haklılığı çok bariz net ortadayken, işverenin yapmış olduğu haksızlık, hukuksuz, hukuksuzluk da çok ortadayken kimse arabulucu rolünde olmayacak, kimse arabulucu şeklinde davranmayacak. Haklının yanında olacak. Burada haklı olan işçidir. Ve işçinin haklılığı konusunda hangi siyasi parti olursa olsun şunu net ve açık bir şekilde söylemek zorunda, söylemesi gerekiyor. Çünkü hak var, hukuk var, adalet var. Doğru bir tane, ikinci doğru yok. Mağdur olanın yanında olmak ya da haksızlığın karşısında, işte Hazreti Ali'nin sözü var. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır. Kimse dilsiz şeytan olmayacak. Herkes hakkını, hukukunu e, kollayacak, gözetecek, işçiye de destek olacak.
Davamızda haklıyız, mücadelemizde haklıyız. Sonuç alana kadar bu açlık grevi devam edecek. Çünkü bizler orada iş, iş, Ekmekçioğlu işçileri sadece orada düşük maaşa ya da fiziki kötü çalışma şartlarına maruz kalarak, maruz kalarak çalışmadı. Her birinin kanında şu an kurşun var. Hepsinin yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarında kurşun var ve yarın bir gün bu kurşun vücut tedavisi görülmedi ya da vücut atmadığı zaman bunlar potansiyel kanser hastası. Burada işçilerin sadece emeği, sadece hakkı çalınmıyor. Burada insanların sağlığı da çalınıyor. İşçilerin burada sendikalı olmak istemesinin temel sebeplerinden biri de ücretten daha önce gelen, ücretten daha önemli sağlıklı bir ortamda çalışmak. Fiziki çalışma şartlarının düzgün olduğu, sağlık güvenlik kurallarının uygulandığı, şu kurşun mağduriyetinin giderildiği, ona karşı önlemler alınmış bir şekilde çalışmakta. Biz, bizim yanımızda olanlar, sizin yanınızdayız diyenler bunları konuşsun istiyoruz. Bu noktada işçilere destek versin istiyoruz. Ama şunu net açık söylüyoruz. Hiç kimse şunu demeyecek, işveren de bizim, işçi de bizim. Tabii ki bu ülkenin sanayisi de gelişecek, bu ülkenin sanayisi de devam edecek. O işverenler de artı değer, işçi de artı değer kazandıracak ama şimdi birileri de işçinin üzerinden işçiyi sömürerek işçiyi bin türlü belaya, bin türlü hastalığa, bin türlü riske, riskin içine atıp da e, bu da herkes tarafından çok açık bir şekilde biliniyorsa sadece kimse ilişkilerini bozmamak adına işveren de bizim, işçi de bizim demeyecek. Derlerse zaten bu bizim için kabul edilmez bir şeydir. C H P'nin niye Çorum İl Örgütü'ndeyiz şu an? İşçinin, halkın partisi. E, adı üstünde Cumhuriyet Halk Partisi ve bu işçiler de bu halkın bir parçası, bir bileşeni. O yüzden çalacağı kapı buradır. O yüzden buraya geldi. E, parti olarak kesinlikle hiçbir şekilde e, bu işçinin Cumhuriyet Halk Partisi ile problemi yok. Çalacağı kapılardan biriydi ama işçinin rahatsız olduğu konular var. Rahatsız olduğu konularda şu: herkes bir defa doğru yanlışı ortaya koymalı. Doğrunun yanlışın üzerine davranmalı. Şu söylem bizim çok tasvip ettiğimizde bir söylem değil. İşveren de bizim, işçi de bizim söylemi çok tasvip ettiğimiz bir eylem değil, şey, söylem değil. Şöyle söylense daha iyi olurdu. Bizim gerçeğimiz de bu zaten. Doğru neyse ben onun yanında olurum noktasında. Buradan sesimizi yükseltiyoruz, yükselteceğiz. Daha bu ses çığlığa dönecek. Bu çığ, bu, bu çığlık illaki ve illaki her yerden her şekilde duyulacak zaten. yetmiş sekiz gündür nasıl her yerde üstümüz, her yerde eylemler yapıyorsak, ediyorsak aynı eylemlerimiz devam edecek. Bu sorun zaten belli bir süre içerisinde çözülmezse bu sadece burayla ilgili kalmayacak. Sesimizi duyurabildiğimiz, ulaşabildiğimiz her yerde, bu kentin her sokağında, her meydanında, her caddesinde bu eylemler kesinlikle devam edecek. Haklıyız. Doğruyu söylüyoruz, doğru davranıyoruz. Bizi açlıkla terbiye etmeye çalışıyorlar. Bizi yoklukla terbiye etmeye çalışıyorlar. Biz emeğiyle geçinen, emeğini satan insanlarız.
E, o emeği biz veriyoruz. Kimsenin emeğimizi çalmasına izin vermeyeceğiz. Ve mücadelemizde de gözümüzü budaktan esirgemeyeceğiz.
dokuz yıldır Ekmekçioğulları Metal Kimya Fabrikası'nda çalışmaktayım. Sendikal olduğumuz için işten atıldık. Ee, hakkımızı aramak için e, bu yolu seçtik. Açlık grevine başvurduk arkadaşlarımızla ortak karar alarak. E, C H P binasını seçmemizin nedeni bu sorunu çözüm, çözebileceğine inandığımızdan dolayı bu kararı aldık.
Ne kadar sürecek açlık greviniz?
Şey çözülene kadar, bu sorun çözülene kadar, yeniden sendikalı ça-, e, işimize başlayana kadar.
Anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı?
E, biz anayasal hakkımızı kullandık. Ve anayasal hakkımızı kullandığımız için de mağdur olduk. E, mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Tüm e, yetkililerden ve herkesin bu e, problem çözmesi için seferber olmasını istiyoruz.
on yıldır Ekmekçioğulları Metal Kimya Fabrikası'nda çalışıyorum. Sendikaya üye olduğumuz için yirmi dokuzuncu koddan işimize son verildi. yetmiş sekiz gündür direnişimize devam ediyoruz. Açlık grevi kararı aldık arkadaşlarla birlikte. Bu karar yani biz bir muhatap bulana kadar, yani aynı masaya oturana kadar devam edecek. Bizim çö-, bizim işimizi çözüm bulana kadar aynı kararlılıkla devam etmeyi düşünüyoruz arkadaşlar olarak.
Ekmekçioğulları'nda on iki yıllık hizmetim var. Ee, Aralık ayının sekizinde e, malum e, sendikaya üye olduğumuz için işten çıkartıldık. Kod yirmi dokuz kullanılarak işten çıkartıldığımız için e, ne bir iş bulabiliyoruz ne de işsizlik sigortasından faydalanabiliyoruz. Mağduriyetimizi e, bu şekilde daha e, iyi anlatabileceğimizi düşündüğümüz için böyle bir yola başvurduk. Açlık grevindeyiz, süresiz. E, neticeleninceye kadar da devam edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin binasını seçmekteki bir amacınız olabilir mi?
E, amacımız şöyle ki, e, Halkın Partisi, biz de halkız, nereye gideceğiz? Başka gidecek yerimiz var mı? Tek açık kapı olarak burayı gördüğümüz için buraya geldik.
yirmi iki yıldır Ekmekçioğulları Metal Kimya Sanayi'nde çalışıyorum. Bir gece ansızın e, sorgusuz, sualsiz kapıya atıldık dışarı. İşten çıkarıldık. Sendikaya üye olduğumuz için. Hem işsizlik maaşı alamıyor, hem bize hiçbir yerden destek gelmiyor. Bütün bizim yasal ve anayasal haklarımızı her yerden engellemeye çalışıyorlar.
Açlık grevi kararını nasıl aldınız?
Açlık grevi kararımızda bizim bu kararımız, grev kararımız işimizi sonlandırana kadar, yani işimize bir çözüm bulunana kadar devam edeceğiz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey, bu işin bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Grev ne kadar sürecek?
Grev işimizin çözümü bulana kadar sürdüreceğiz süresiz.
Bütün yetkililerden, birimlerden sağduyulu bir şekilde bizi karşı tarafla e, aynı masaya oturtup bir muhatap alınmamızı istiyoruz. Yani sonuçta biz haklı davamızın peşindeyiz. Kimsenin malında, mülkünde gözümüz yok. Biz buraya açlık grevine geldik. Bu sonuçlanana kadar da devam edeceğiz. İnşallah sonuçlanır diye umuyoruz.